Hello, merhaba arkadaşlar. Bugün size düğme ilik ayağını anlatacağım. Tansiyon ayarımızı bir ile sıfır arasına alıyoruz. Dikiş ayarımızı yine bir ile sıfır arasına aldık. Küçük olsun diye, sık olsun diye. Ayarımızı da bire veriyoruz. Dikiş ayarımızı bire çevirdikten sonra şimdi size ayağımızı nasıl kullanacağımızı daha detaylı olarak anlatacağım. Tansiyon ayarımızı, dikiş ayarımızı tekrardan gösterdim. Kumaşımızı düzgün bir şekilde yerleştirdikten sonra yaklaşık on tane dikiş atıyoruz düz olarak bir ayarında. on tane olmazsa da yani ondan az olmasın, amacımız uç kısımlarını sağlam dikmek. Ondan sonra ayarımızı ikiye çeviriyoruz. İkiye çevirdikten sonra düğme ölçünüze göre artık siz sayarsınız. Ona göre çizgilerde ilerliyoruz. Benim düğmem dörde kadar olduğu için dörde kadar ilerledim. Dördüncü çizgide duruyorum. Durduktan sonra yine ayarımızı bire alıyoruz. Bu defa üçte oluyor aslında ayarımız. Çünkü aşağı doğru geleceğiz. Yine on defa diktikten sonra ayarımızı değiştiriyoruz. dörde alıyoruz bu defa ayarımızı. Aşağı doğru ilerleyeceğiz. Aşağı doğru ilerledikten sonra duruyoruz. Çok güzel bir düğme ilik yerimiz oluyor. Çok rahat, çok pratik bir yöntem aslında. Ben de bunu yeni öğrendim. Çok kullanışlı. Böyle göstereyim arkadaşlar. Detaylı olarak görüyorsunuz. Çok şık bir düğme ilik yerimiz oldu. Bunu daha sık da yapabilirsiniz kendinize göre. Şöyle göstereyim. Arasını kestikten sonra çok şık oluyor. Düğmenize göre ayarlayabilirsiniz.